Arkadaşlar Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. E, bugünkü konumuz şu arkadaşlar, yani birçok insanın da merak ettiği bir konu bu aslında. E, Türkiye Finans T F X mi iyi, Enpara mı iyi, işte Kuveyt mi iyi, hangisinin makas aralıkları iyi, alım satımda hangileri daha iyi olur, işte gece e, makas aralıkları nasıl oluyor? E, bunlara değinmek istiyorum. Yani biraz karşılaştırma yapacağız. Sizin içerisinde, içinden de e, hangisini kullanmak isterseniz ona göre artısını eksisini kendi kafanızdan oluşturup hangisi idealse kullanması onu kullanabilirsiniz. E, T F X'le başlayacağım ben önce. E, T F X'i ben kendim de kullanıyorum. E, T F X, Enpara hepsini kullanıyorum aslında ama T F X şöyle e, güzel bir yanı var T F X'in arkadaşlar. E, T F X'te normal zamanlara göre mesela gündüz e, saat sallıyorum dokuzla e, akşam beş arasında normal mesai bankalardaki standart alış satış e, saatleri arasındaki e, kur farkı fazla olmuyor. Eğer e, günlük haber akışını e, değiştirecek bir şey de yoksa normal birçok bankaya göre kur e, daha e, iyi oluyor bu şekilde T F X'te. Ama e, bazen işte piyasa dinamiklerini etkileyecek, e, sert etkileyecek haberler çıkıyor. E, bunda T F X'te etkileniyor açıkçası. Nasıl etkileniyor? İşte o an alım satım yaptırmıyor. Habire kotasyon hatası veriyor. İşte ya da kar marjları e, yükselebiliyor. E, bankanın arasındaki e, kur farkları oynayabiliyor. Fakat normal zamanlara göre kıyaslıyorum bunu. Şu an piyasa dinamiği olmadan, normal e, herhangi bir ciddi haber akışı olmadan normal veriler arasında ben T F X'i daha iyi buluyorum. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi sanırım bankada alış satış sınırı olması. Yani mesela T F X'te e, belli gram olarak alım satım yapıyorsun. Yani e, alt olarak e, yapamıyorsun. Her istediğin e, mesela on bin liralık altın alıyorum desen on bin liralık, on bin liralık altın alamıyorsun. E, döviz çiftlerinde de yine belirli e, döviz çiftleri var. Onda işlem yapabiliyorsun. E, hangisiydi? Bir dakika, şurada yazıyordu. E, bir saniye. Kaldıraçlı olarak zaten işlem yapamıyorsunuz T F X'te. E, işlem yapılabilen döviz cisimleri hepsi burada, döviz cinslerinin. Onun dışında e, sabit ol, evet değil, sabit değil zaten açıklamasını yapmışlar. E, Bak yetersiz diyor. Ha, işlem tutarlarındaki alt sınır var mı? Evet arkadaşlar, işlem tutarlarında alt sınır var. Ee, birçok döviz çiftini iki yüz elli e, adet olarak sınırlamışlar miktarını. E, bazıları on bin olarak gidiyor. Fakat ortalama iki yüz elli böyle e, majör paritelerde, e, diğer egzotiklerde e, bin on bin arasında değişiyor. Onun dışında e, gram altın, gram altında ya da gümüşte de arkadaşlar e, üç otuz iki gram olarak geçiyor altında. Gümüşte de üç bin gram olarak e, alış satış yapabiliyorsunuz. Minimum bunlar. E, T F X'i şu şekilde de, bu e, sınır olduğu için kur olarak birçok bankaya göre daha avantajlı. Yani mesela bazı diğer bankalarda e, bir gram bile alabiliyorken e, bu bankada otuz iki gram aşağısını alamıyorsun. O yüzden kur farkı olarak sana bir güzellik yapıyor burada T F X. Ama normal zamanlarda, yani haber akışının çok yoğun olduğu zamanlarda da e, marjlar, bu kur farkları oynayabiliyor T F X'te de. Ama standartta T F X Enpara'ya göre, işte bu e, Kuveyt Türk'e göre e, bence, kendim için söylüyorum, bence daha iyi. Ama e, şimdi diyelim ki otuz iki gram alacak paranız yok. Yani herkes e, otuz iki gram alamayabilir ya da iki yüz elli dolar alamayabilir. Bu sefer ne yapacaksınız? Ben e, bu gibi durumlar için e, Enpara'yı kullanıyorum arkadaşlar. Enpara hesabımda da e, günlük mesela otuz iki gram altında alıyorsam ya da e, dolar olarak çok cüzi miktarlarda alıyorsam genelde e, Enpara hesabımı kullanıyorum. Bu Enpara hesabımı kullanmanın en önemli avantajlarından bir tanesi de e, E F T yaparken ya da havale gibi işlemlerde e, ekstra ücret kesmemesi. O yüzden e, en çok kullandığım e, bireysel hesaplardan bir tanesinde bir tanesi Enpara. Yani ücret kesmediği için de hoşuma gidiyor. Döviz alış satışlarında nasıl bir e, kur farkı oluyor? Ekranda da yansıyor zaten. E, alış altı doksan beş, satış yedi. Şimdi bu sırada T F X'inki e, ne kadar diye soracak olursanız ona da bir bakalım. T F X'inki ne kadarmış? Kendi telefonumdan bakayım. Şimdi altı doksan altıya altı doksan sekiz. Yani şu an T F X'te de e, kur marjı var, e, kur farkı var. Fakat e, Enpara kadar çok değil. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi sanırım T F X'te e, zorunlu alım satım kuralları var. O yüzden herhalde. E, onun dışında T F, e, Enpara'da başka önerebileceğim bir şeyler yok. Yani normal gram e, sınırlı, kendilerine belirli bir e, gram ya da e, belirli miktar koymayacaklar için Enpara'yı tavsiye edebilirim. Enpara o yüzden e, ideal gözüküyor. Onun dışında e, trade Kuveyt Türk'te de arkadaşlar Trade Plus diye bir uygulamaları var. Trade Plus üzerinden de birçok e, Enpara gibi, e, T F X gibi birçok e, ürünleri alıp satabiliyorsunuz. Zaten e, burada birçok şey sıkça sorulanlardan hepsinde e, yazıyor. E, onun dışında e, yani çok da bir farkı yok. E, fakat T F X'te karşılaştırdığım zaman ben T F X'i daha e, iyi buldum açıkçası Kuveyt Türk'e göre. Çünkü Kuveyt'in de makas aralıkları e, yeri geliyor bazen çok yüksek miktarlarda e, açılıyor. E, onun dışında bu şikayet var nokta com'da biraz baktım, ilgimi çekti açıkçası, merak ettim şikayet oranlarına vesaire. Ya bunu belirli bu e, şikayet karşılaştırmasını genelde buraya marka yazıp belirtmeniz gerekiyor ama bu bankacılık işlemleri de dahil oluyor bu şikayetlerde. Bizim amacımız sadece e, kur farkı şikayetlerini ele aldım ben. Hani bankacılık şikayetleri değil de daha çok kur farkından dolayı şikayetleri aldım. Hangisinde e, en çok e, yorum var ona bakmak istedim. E, bir de bu hangisinde en çok yorum bakma bir de kullanıcı sayısıyla da önemli tabii ki. Yani şimdi e, bankanın bir milyon müşterisi vardır. E, yüz bin tane şikayet alıyordur. Bankanın işte üç milyon e, kullanıcısı vardır. iki yüz bin alıyordur. Bunlar da e, gözetmek gerekiyor tabii ki arada. Şimdi e, Kuveyt Türk'ün genel olarak e, şikayetleri zaten sayfada görüyorsunuz. İşte kafasına göre e, marj kur farkı, işte kur farkı uygulaması. E, genelde hep bu şekilde çok fazla şikayet var Kuveyt Türk'le alakalı da kur farkı ile alakalı. yüz otuz dokuz tane şikayet listelenmiş e, kur farkı yazdığımda. Alış satış arasına oynuyorlar. E, Enpara'da kırk beş şikayet listelenmiş. Kur farkı çok fazla, makas farkı, kur farkı diyerekten büyük ihtimal dediğim gibi piyasada önemli bir haber olduğu zaman, piyasa dinamiklerini etkileyebilecek e, güçlü haberler olduğu zaman birçok bankada bu şekilde. E, şimdi ben burada Enpara'dır, işte e, Kuveyt'tir, T F X'i saydım ama diğer bankalar, diğer bankalar daha beter arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Diğer bankalardaki kur farkları daha daha uçuk yani. Ee, insanların öyle bankalar, daha özel bankalardan almasının sebeplerinden bir tanesi işte bankayı değiştirmek istemediklerinden e, gibisinden. Ama e, inceleme yaptığımız zaman e, ben bu üç bankayı e, döviz alıp satımı için uygun buluyorum. E, özellikle ben T F X kullanıyorum ama e, Kuveyt'te ya da Enpara'da da limit olmadan oradan da kullanabilirsiniz. Bir de bu Kuveyt'in kendine e, özel bir kur, e, bireysel kullanıcılar için kişiye özel bir kur farkı uygulaması var. E, kur farkını minimuma çekebiliyorsunuz bu şekilde. E, T F X'in şikayetlerine bakalım. T F X'in de e, yirmi altı şikayet listeleniyormuş T F X'te. Hepsinde ortak özellik emir girebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani neyi nerede satmanız gerektiğini hepsinde bir ayrı ayrı emirleri verebiliyorsunuz.
üç bankaya da baktık. Özel bankalardan biraz konuşmak istiyorum. Özel bankalarda e, kur farkları ciddi miktarda çok yüksek. Örneğin T F X'te bir T L ise e, kur farkı özel bankalarda yani bunun üç katı beş katı kadar yüksek miktarlara çıka-, çıkabiliyor. Ee, özellikle gece arkadaşlar, yani gece e, kur farkı çok fazla olabiliyor özel bankalarda. Ee, bu tarz daha e, yani T F X gibi, Enpara gibi, Trade e, Plus gibi uygulamalar döviz alım satımı için daha uygun. Aralarındaki e, sıralamaya dikkat edecek olursak da e, benim birinci e, seçtiğim T F X, ikincisi Enpara, üçüncüsü de e, Kuveyt Türk oluyor arkadaşlar. Bu üçü üç banka arasındaki değerlendirmenizi kendinize göre yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında e, yine detaylı bir video atabilirim bunun hakkında. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi trade'ler diliyorum.